Hangi yıldayız?
Aynı yıldayız yavrucuğum. Daha on dakika oldu dondurucuya gireli.
Ben de on dakika gibi geldi bana diyecektim. Demek ki on dakika olduğu içinmiş.
Hadi yat sen. Düşünme bunları.
Hangi yıldayız?
Sene iki bin doksan. Makinalar dünyanın yönetimini ele geçirdiler.
Arabalar uçuyor abi. Gerçekten mi?
Hayır be yavrum. iki bin on üçteyiz hala. Yat uyu.
Bir an öyle heyecanlandım ki. Hangi yıldayız?
Neyin peşindesin yavrum sen?
Kafamda değişik bir olay var da. Hangi yıldayız?
iki bin on dörtteyiz.
Vay be! Bir sene oldu mu buraya gireli?
Evet.
Bir sene olmuş ama size karşı olan duygularım hala ilk günkü gibi taze.
Bir yıldır bu şakayı yapmak için mi bekliyorsun sen?
Evet. Komik bence. <laughs> Ne oldu? Soğudun mu birden benden?
Yemin ediyorum şu ikisinden betersin. <laughs> o, o kadar güzel uyuyordun ki.
Uyandırmaya kıyamadık.
Neden girdik biz buraya abi?
Soğuk valla.
Taş kesildim. Abi bu limonu da çok takdir ediyorum. Hiç kendini bozmadı.
Duruşunu korudu.
Etiketime kadar dondum.
Tenim dondu.
Arkadaşlar bu senenin faydalı meyve ve sebzeleri açıklandı. Herkes toplanırsa okuyalım. Hmm, evet, kereviz kereviz burada mı?
Buradayım hocam.
Heh, e, ne bekliyorsun?
Vallahi hocam geçen sene karaciğeri iyi geliyordum. Bu sene de öyle bir şeyler bekliyorum.
Damar sertleşmesine iyi geliyorsun. Otur. Hmm, semizotu?
Semizotu sebzelikte hocam.
Hmm. Çocuklarda beyin gelişiminde önemli. Görünce söylersiniz.
Çocuklarda beyin...
Sarımsak.
Buradayım hocam.
Nasıl, ne bekliyorsun?
Kötü bekliyorum hocam.
Mucize sebzesin. Radyasyona bile iyi geliyorsun.
Yes.
Uyuz oluyorum bu sarımsağa. Her sene kötü geçti diyor, hep mucize sebze çıkıyor.
Yoğurt yavrum, kendi aranızda konuşmayın. Kavun burada mı?
Buradayım hocam.
Senin mevsimin değil, sen neden buradasın?
Erasmus'la geldim ben hocam.
Hmm, nasıl bekliyorsun?
Bilmiyorum hocam. Ben peynirin yanına falan güzel oluyorum.
Bağırsak ve cilt kanserine iyi geliyorsun.
Ah.
Aferin. Bakın arkadaşlar, arkadaşınızı örnek alın. Geçen sene hiçbir şeye iyi gelmiyordu. Bu sene kansere iyi geliyor. Evet arkadaşlar, tam listeyi asacağım. Oradan bakarsınız. Tatilde bol bol dinlenin. Ha, çalışmayı da ihmal etmeyin. Sen neye iyi geliyorsun?
Ben gelmem giderim. Patatesle iyi giderim.
<laughs> Ay, ben biraz kötü oldum.
Atılın, ben kavunum.
Tatilde ben çok sıkılıyorum ya.
Ben de köfteye çok sıkılıyorum.
Oo, şşş. Bir, iki, üç. Patates gidecek, kumpir gelecek. Patates gidecek, kumpir gelecek. Oo, en büyük kumpir bizim kumpir. En büyük kumpir bizim kumpir.
Bu ne yahu? Uyutmuyor gençler.
Patatesin fırın uğurlaması var abi. Kumpir çıkmış, kumpir olacakmış.
Ha, gitsin tabii. Fırına gitmeyen patatesden hiçbir şey olmaz. Kız vermezler. Sen ne zaman gidiyorsun hayırlısıyla?
Ben muafım abi.
Belli olmaz o işler. Yarın öbür gün egzotik bir yemek çıkarsa seni de alırlar. Sen yine de ihmal etme. Araştır o işi.
Çağırırlarsa gideriz tabi abi. Kaçacak değiliz ya.
Ha?
Bizim kumpir. En büyük kumpir bizim kumpir.
Kumpir olacakmış. Ezik.
Püre olsaymış, o daha ezzik.
Büyük kumpir bizim kumpir.
Aha, düşürdüler patatesi.
Şuraya çıkardılar.
Kumpir. En büyük kumpir bizim kumpir.
Kumpir muhabbetinden çok sıkıldım. Beni bayağı sıktılar.
Mayonez sevmiyorlarmış. Ben sıkılmadım.
<laughs> Çok rahatmış ya. Resmen tatil gibi. Tek sıkıntısı biraz sıcak. Başka da bir sıkıntısı yok. Şafak demiş çarçurt. Zoruna mı gitti? <laughs> Öyle kafaya takacak bir şey değil. Adımını attım mı bitiyor. Hayatımdan bir engel kalktı. Yani öyle düşünüyorum şu an.
İçin temiz abi senin. Ne geliyorsa başına içinin temizliğinden geliyor.
Haklısın.
Yani ben karışmak istemem. Ama biraz ağırlığını koyman lazım be abi.
Lazım.
Vuracaksın yumruğunu masaya. Dolmalık biberim ben diyeceksin abi.
Evet.
Bana düşmez. Ben karışmam. Ama sen sustukça onlar konuşuyor.
Yok şöyle konuşmak. Alayını susturacağım ben onların.
He, bindirdiler dolmuşa.
Doldurdular dolmalığı.
<laughs>
Görecekler dolmalık biber neymiş.
Heh, coştu.
Dolmalığın hakkını verdi.
<laughs>
Akıllarını alacağım. Değişik yapacağım hepsini.
Ha benim abime. Dolmalık.
Biber!
Dolmalık.
Biber!
Justin.
Biber!
Aslanlar çakallara yem olmayacak. Susturacağım ben onların alayını.
Merhabalar. Şu an yanımızda muz, çilek, süt, bal ve çubuk tarçın var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hangi kanal? İlk defa böyle bir projede birlikte çalışacaksınız. Heyecanlı mısınız? Nasıl bir deneyim olmasını bekliyorsunuz?
Baş döndürücü bir deneyim olacağına inanıyorum.
Kendi adıma tatlı bir heyecan var diyebilirim.
Muzundan tarçınına kadar bir bütün olacağız. Mantık olarak öyle olması lazım.
Daha makineye girmeden çok tatlı bir uyum yakaladık.
Bir bütün olacağızı ben diyecektim ama dediler. Peki ileride sizleri başka projelerde bir arada görebilecek miyiz?
Tamamen karışacağımız için ayrılma şansımız pek yok zaten.
Sıradaki proje nedir peki? Bir planınız var mı?
Öncelikle karıştırılıp içilmeyi bekliyoruz. Ama daha sonra insan sağlığına olumlu yönde katkıda bulunmak gibi bir planımız var. <laughs> Bakalım süreç gösterecek.
Geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ne demek?
Benim için bir zevk.
Görüşmek üzere.
Bunların kafası çok karışıktır şimdi.
Alt üst oldu çocuklar.
Birbirlerine girdiler.
Akrabadan da yakın oldular.
Bizi de soksunlar buna.
Mayo çap olalım.
Ketonez.
Ke... Ketones? İlaç adı gibi oldu sanki.
Patatesin ilacı ketonez. Yalnız bizi dışarıda unuttular galiba.
Ben bozuldum biraz.
Fındık sevdasıydım ben. Evin bütün çocukları deliriyorlardı benim için. Anlıyor musun?
Bilmiyorum abla ben fındık sevdası.
Bilmiyorsun tabii.
Evet.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şeyden anladığın yok senin.
Kuru köfteyim abla ben. Pek bilmiyorum böyle şeyleri.
Aha, a, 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 abla kötü oldu. A, abla, a, a, abla kötü oldu. Açılın biraz nefes alsın abla. Abla bitmiş abla.
Ablayı fena yemişler.
Kabından yemişler.
Dibini sıyırmışlar.
Abla kötü oldu. Açılın biraz nefes alsın abla. Açılın, ben doktorum.
Ben de doktor Gel.
Abla kötü oldu. Açılın biraz nefes alsın abla. Abla, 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 abla.
Şimdi hava durumunu almak üzere Ahmet'e bağlanıyoruz. Sendeyiz Ahmet.
Üst kat dört, alt kat eksi on sekiz derece, görüşürüz.
Teşekkürler Ahmet.
Zeynep.
Teşekkürler Ahmet.
Dinlemedim. Kar mı yağıyormuş? Ne olmuş?
Kardan adam olur, senden adam olmaz.
Olmaz tabii. Ketçapım ben.
Şşt, kar yağsa da kardan adam yapsak.
Bu havucu da burun yaparız.
<laughs> Burada sümükler akmaya başladı. Evet, sendeyiz mendil.
Balkanlardan soğuk hava geliyor demedi.
E bu sefer balkondan gelecekmiş.
<laughs>
Fındık sevdasıydım ben. Evin bütün çocukları deliriyorlardı benim için.
Ah Sevdacığım ah ah. Hoş geldin. Sen de alışırsın zamanla, hiç merak etme. İnsan nelere alışmıyor ki? Bak bana. yirmi bir yıllık malt viskiydim. Bastılar içme suyu. Oldum sana su şişesi.
Ha? Dayım ne doluymuş be.
Su doluymuş.
Bundan sonra yola kettle'larla devam edecek. Vestel Kettle suyunuzu ısıtır. Dayının yüzde yetmiş beşi suymuş.
Su çok güzel, gelsene.
Bak şimdi bir şaka yapacağım.
Yapma. Suyla şaka olmaz.
Muratcığım, dolaptan karalahanayı uzatır mısın?
Karalahana hangisi?
Karalahana benim.
Hayır, karalahana benim.
Hayır benim. Karalahana benim.
Abi, senin üstünde ne olduğunu yazıyor.
Oğlum ne bileyim. Hepiniz öyle bağırınca işte. Bir an gaza gelmiş.
Karalahana benim.
Kim o? Allah aşkına kim o? Çok merak ettim. Kimmiş o karalahana?
Hıyar abi.
Tak tak tak.
Kim o?
Karalahana.
Karalahana kim?
Karalahana benim.
Abi, senin üstünde ne olduğunu yazıyor.
Yalnız iyi laf koydu.
Güzel koydu.
Çifte kavurdu.
Ekranı kararttı.
Lupa soktu.
Sessiz aldı.
Yalnız inceden bir Kara Murat tadı aldım. Almadım değil.
Bana sadece mayonez tadı geldi.
<laughs>
Arkadaşlar Ramazan ayı geldi biliyorsunuz. Dolayısıyla çorba tüketiminde ani bir artış bekleniyor ve bizim de kendi hazırlığımızı yapmamız gerek. Kimler çorba olabiliyor?
Domatestir benim adım. Vitamin deposuyum. Çorba yap iç beni. Kaşarla da güzel olurum.
Teşekkür ederim domates. Yalnız benden çorba olur ya da benden çorba olmaz demeniz yeterli.
Çorbaların hasıyım, sofranın yüz akıyım. Geçmişten günümüze ecdadımın mirasıyım.
Çok güzel, çok tatlısın. Yalnız ne olduğunu söylemedin. Kavanozdasın bir de hiç anlaşılmıyor. Nesin sen?
Taranayım.
Arkadaşlar, hepinizle ilgili şiirler var. Hepiniz çok heyecanlısınız. Bunları anlıyorum. Ama görüyorsunuz sıkıntı oluyor, rica ederim. Başka kim var?
Bana gaz yapar diyorlar. Oysa kendileri bilmiyorlar.
Arkadaşım çorba oluyor mu olmuyor mu senden?
Oluyor.
Onu da işte bana. Oluyor mu olmuyor mu onu söyle. Delirttiniz adamı. Bu da can. Muhtar seçtiğiniz güne lanet ettirdiniz adamı. Evet. Çorbacı cihazına girmeyen kalmasın lütfen. Domates gel. Patates brokoli siz de gelin abi. Soğan sen de gel. Armut. Armut nedir arkadaşım ya? Ya çorba sırası diyoruz, armut geliyor ya.
Armut çık aradan armut.
Tam armut. Ah! Ah!
Kafa gitmiş armudun.
Balatası yanmış. Ah! Ah!
Ee, sırada ne var?
Armut var. Ah! Ah! <laughs> Ya buzdolabı değil mi burası? Of, çok saçma. Ya yaşanılıyor mu burada? Millet nereye akıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Nerede yaşıyoruz? Burası neresi yahu? Of, yaşanılıyor mu burada? Duruyor muyuz böyle abi? Olayımız bu mudur? Hareket nerede? Hareket nerede? Hareket burada. Hareket yok mu? Va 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 va. Gaz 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 az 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 az.
İki günde kaçırmışlar gazını.
Dibinde bırakmışlar.
İçeriden bir koku geliyor.
Gazdır gaz.
Bunun da işi zor vallahi.
Zor geldiyse kolayı verelim.
Baksana. Amca ne iş?
Oğlum o bin yıldır falan duruyor öyle. Eski buzdolabı varken duruyordu. Yeni buzdolabı gelince buraya aktardılar. İçinde ne var hiç kimse bilmiyor.
Acayipmiş. Vay vay. Amca! Nasılsın amca? Amca eski mi iyiydi yeni mi iyi?
E yuh!
Ataşa konuşmuşsun amcaya.
Oğlum dalga geçme. Çok ayıp.
İçinde ne var çok merak ettim ha.
Ben de merak ettim. İçinde ne var?
Bende mayonez var. Alo.
Merhaba bebeğim. Şu an içinde ne var?
Mayonez.
Amca yıllardır açılamıyormuş.
Ya seviyorsa gitsin konuşsun.
Amca sıkıntılı yalnız. Sıkıntısı var.
Bir açılsa rahatlayacak.